Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün şey yapacağız. Yani hani kedi kafa modu oluyor ya bir şeyde, Super Bear Adventure'da. Yani şu ben M olarak kullanıyorum videolarımı. Bakın böyle bir çember çizdim onun şeyine. Hani normal Super Bear Adventure'da olmuyor. Bunları boş ver. Tamam. Buna da gir. Hoş. Bakın kedi kafası olması lazım yani. Burada ölümsüzlük modu var. Burada hızımızı arttırabildiğimiz bir mod var. Bu da uçma modu. Siz işten oynamayı seviyorsanız yani böyle yapabilirsiniz. Yani size göstereceğim yani. Bakın bu morayı aldım. Bu ara bu oyunun eski hali. <coughs> Ay. Buraları siz boş verin. Bakın şimdi uçabilirim. Bakın uçuyorum. Yani bunun yapması çok basit bir şeyi var. Sadece Eymen Oyun Yiğit'e bakın. Sadece telefonunuzda olur. Yani ben tabletten denemiştim. Yok. Olmadı. Yani şunu da diyeceğim ki kafayı çaktık. <laughs> Yani şunu da diyeceğim ki <clears throat> hem de şu yer yok. DGPR. Bak bu donma olabilir. Buna gerek yok. Bekleyin biraz düzelir. Burayı aldım ben de. Kovanı bitirerek. Şuna gir. Bugün yani bu var. Buna var. Tamam, şimdi işten oynayacağız. Bakın bu. Baş döndüren o. Allah! Bak iki kere zıpladığında çok kötü oluyor hem de bu. Ne oluyor? Oyun donuyor. Bunu şey yaptım. Şimdi merak ettiğiniz şeyleri yapacağım. <clears throat> Bu arada like atıp da abone olmayı unutmayın. Yani çünkü arkadaşıma da olun. Onun plaketi gelecek yani. Ona da abone olun ki yani o da Ulaşsın 1 milyona, 2 milyona, 3 milyona ya da 8 milyona. Bana da abone olun ki ben de size abone olacağım tabletimden. Ve benim profil resmime de bakabilirsiniz istediğiniz gibi. Ve şimdi sizin biraz merak ettiğiniz gizemlerden biraz şey yapacağım. Ve şu arada, ya bu arada unutuyorum bu ara, şu aram bu aram aralık. Ya şöyle olacak da yürüyen uzaylı ayı. Yani şimdi şöyle de söyleyeceğim. Ben hem kovanı bitirerek aldım yine oyunun olduğu gibi. Arkadaşlar bu ara beni takip edin çünkü ben canlı yayından bir kod sallayacağım. Yani yapacağım yine oyunda. Yani bizim normal oynadığımız oyunda. Yani o yüzden siz de gelebilirsiniz. Tamamen şansınıza göre ya da şansınıza göre değil. Bakın heykelin üstüne çıktım. Hatta ağacın üstüne bile çıkabilirsiniz bakın. Tam çölde sizin merak ettiğiniz şeyler vardır diye çöle gidiyorum. Bu ara her saatte video çekebilirim. Ya bu donmaları falan boş verin. Bu ne? Bunu da ilk defa görüyorum. Bakın buraya da basarsanız kedi miyavlıyor. Bakın bu da bu şeyden. Evet, şimdi hızımızı hızlandıracağım. Tamam. Hızımız 10 ya işte bir roket olduk. Şu hızı bir normal hale getirelim. Aa, bura değil de birkaç katı hızlandırdım. Yani 3 katına falan çıkardım.
Bu oyunun normal hali. Evet, bu normal hali. Yani şimdi sizin merak ettiğiniz şeylerden birilerini yapacağım. Bu arada müziği kapatamıyorum. Neyse. Çünkü yani hem telefondan çekiyorum. Ve bu piramide şimdi bakacağız. Hazır mıyız? İniyoruz. Tamam. Burada elmas ATM mi? Yoksa altın, elmas bir şey işte. Bakın burada bir şey yok. Ya çok da donuyor benim telefon. Bakın buraya da bakın. Burada da bir şey yok. Bu merakınızı giderdim. İkinci merakınızı da gidereceğim. Çünkü buradaki yumurta var ya. Bu kapıdaki yumurta. Şimdi size oranın şeyini yani göstereceğim. Şuranın üstüne çıkmam lazım. Aa, bunun üstüne çıkılmıyormuş. Şimdi yapacağım onu. Ah, ya bak. Bu donma bir şey olmaz yani. Azıcık donar geçer yani. Hani ne zaman bitecek? Heh. Ya çok da donuyor bu oyun. Ben telefon yüzünden. Çünkü Samsung'la oynuyorum. Yani küçük telefonla bayağı bir şey sileceğim. Televizyon diyordum. Telefonu bayağı bir temizleyeceğim. Evet, bu merakınızı da gidermiş oldum. Bu ara yine söyleyeyim, bu oyunun eski modu. O yüzden yani burada geminin şeyi var ya. Bu gemiye ne olmuş abi? Bu gemiye yıldırım mı çarpmış? Yani şuralar bir sökülmüş. Bu ara şunu da söyleyeyim. Buraya çıkabiliyoruz ya. Buradan böyle buraya tutunabilir miyiz? Onu da bir bakacağım. İnanılmaz bir manzara. Doğru. Ya.
He, eski oyunda kayma yaptı ya. Ben nasıl unuturum bunu? Her zaman şey. Bu ara bu çat çat sesen ne diyorsanız parmak çıtlatma. Allah Allah Allah. Heh, oldu tamam. Yani ben bu videoyu belki biraz uzun da çekerim. Ya da bitirelim ya, tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay.